Affedersin, Selim nerede?
İşte orada, içeride.
Hayrola Hilal, bir şey mi oldu?
Dışarı çıkabilir miyiz?
Tabii. Ben hemen geliyorum.
Tamam abi.
Ne güzel değil mi? Burayı hatırladın mı?
Hı hı.
Bir gün kaybolduğumu sanıp sonunda beni burada bulmuştunuz.
Evet. Yağmur yağıyordu ve korkunç bir fırtına vardı. Sen şu köşeye büzülmüş ağlıyordun. Sonraları seni ne zaman arasam burada bulacağımı biliyordum.
Çocukluğumu bile yaşayamadım. Mutluluk oyunları oynardık, hatırlar mısın? Oysa bütün mutsuzlukları içime attım ben.
Küçük yaşta öksüz kaldık. Ben de senden pek farklı sayılmam.
Farklısın Selim. Olduğun gibisin. Etrafında sevdiğin insanlar, yaşama sevincin, ideallerin var. Bense mutluluğun anlamını hala öğrenemedim. Hayatım hep güçlü olmayı öğrenmekle geçiyor. Sanki her şey, herkes bana cephe almış gibi. Evet. Taşıyamıyorum. Yoruldum artık.
Bak, yanındayım. Seninle paylaşabiliyorum.
Koşarak size gelmiştim o akşam. Sen saçlarımı okşamıştın. Ağlama artık demiştin.
Hepsi geçti. Düşünme artık. Unut bunları.
Unutamıyorum.